Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta nasıl yaratıkları dönüştürürüz onu gösteriyorum. Şimdi ilk Play Store'ya giriyorsunuz. Sonra ama Minecraft'ınız varsa paralı olacak. Ama iyileri yükleyebilirsiniz. İlk buraya gidip Mods Addon for ilk çıkana basın. Benimki yüklü olduğu için. Sonra buraya aratma yerine Morph yazın. Sonra aşağıya inin. Bazı kişilerde aşağıya iniyorlar. Bir tek bu görsel olunca oluyor. Diğerleri olmuyor. Ben denedim. Open Game yapıyoruz. Arkadaşlar 100 abone olursak yüzümü göstereceğim kuzenimle birlikte. Evet arkadaşlar, buraya basıyoruz. Sonra aktarılmadı çünkü ben yapmıştım. Şu an yaratıcı dünyam birinci olan su bastığım yer. Evet arkadaşlar, yani benim şu an yaptığım bak şu benimki. Ama olursa sizde olacak yani. Böyle yeni dünya oluşturun. Yaratıcı yapıp hemen kaynak paketleri diyoruz. Kullanılabilirden alındığı bir yazıyor. Etkinleştir. Bakın tüm paketler etkinleştirdi. Sonra da şey yapın. Ama bende yüklü olduğu için Umut oraya gireyim. Evet arkadaşlar, birazcık fazla sürüyor açılması. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaratıcı da olması lazım, yoksa olmuyor. Bakın böyle bir tane yazı çıkacak. Yaratıcıya girip eğilip zıplayacaksınız bir kere. Sonra eğilmekten bırakıp bir yere vurun. Kırma sesi gelecek. Kıracağız çünkü. Bakın. Style'lar diyoruz. Bakın yanıyor. Gördüğünüz gibi. Ama bloğun altına girince yanmıyor. Herkes biliyordur bunu. Hatta şey de olabiliyor. Aynı golem.
Evet arkadaşlar, Iron Golem eğilip zıplayıp bunu dönüştürüyoruz. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Evet, eline bir şey alınca bakayım ne oluyor. Evet arkadaşlar, basıyorum. Şimdi elimde hiçbir şey gözükmüyor. Bakın arkadaşlar, havaya uçuracağım. Bakın. Gördüğünüz gibi. Hatta Enderman olayım. Bakın. Enderman oldum. Hayatta kalmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, hayatta kalmaya geçtim. 20 canım var. Suya girdiğim gibi öleceğim. Bakın. Canım gidiyor. Gördünüz mü? Ama bakın şeyde olmuyor. Hayatta kalmada olmuyor. Diyor ki kill and the mod under mark menu. Bakın şimdi bunu öldürsem bakayım olacak mı? Bakın öldürdüm. Ama yine de olmayacak. Gördünüz mü? Bu kadardı. Bay bay.